Neyse, yılanlıyı sonra çekeriz. Şimdi şu dikili taşın tarihçesini bir okuyalım bakalım birlikte. Ah bu. Koca bir dikili taş. O örme dikili taş. Bu. Örme dikili taş. Örme obelisk denilen örme sütun günümüze kadar gelebilmiş olan 3 eski anıttan birisidir. Roma döneminde Konstantinopolis'in araba yarışlarının yapıldığı hipodromun tam ortasında yarış alanı ikiye ayıran ve spina olarak adlandırılan bir set bulunmaktaydı. Bu set üzerinde çeşitli yerlerden buraya taşınmış olan anıtsal yapılar yer almaktaydı ve spinanın ucunda son anıt olarak da bu sütun bulunmaktaydı. İlk sütun değişik ölçülerde yontulmuş taşlardan örülerek meydana getirilmiştir. Mermer kaidesinin bir tarafında gerçek altın mısraklı bir kitabeye işlenmiştir. Ha, aynen. Burada dört köşeli heybetli ve harika anıt zamanla harap olmuşken şimdi İmparator Konstantinos ile devletin şanı olan oğlu Romanos tarafından önceki görüntüsüne nispetle daha iyi duruma getirildi. Rodos kolosu harikuladeydi. Bu bronz anıt ise hayranlık yaratmaktadır. Burada adı geçen kolos, Rodos limanının ağzında bulunan ve ilk çağ dünyasının 7 harikasından biri sayılan dev ölçüde bir Apollon heykeliydi. Kitabe metninde anlaşıldığı üzere İmparator Konstantinos ile oğlu Romanos tarafından onarılmıştır. Kitabeye göre daha eski döneme ait olan bu yapı 4. veya 5. asırda harap duruma gelmişken İmparator 7. Konstantinos ve oğlu 2. Romanos tarafından onarılmıştır. Osmanlı döneminde 16. yüzyılda Pierre Gilles örme sütunu oldukça etraflı tasvirini yapmıştır. Evliya Çelebi ise bu anıtın şehrin tılsımlarından biri olduğunu bildirmektedir. At meydanının toprak seviyesinde yaşanan yükselmeden dolayı anıtın kaidesi gömülü durumdayken Kırım Savaşı sırasında 1856'da Charles Newton'a verilen izinle kaide çevresi açılarak etrafı demir parmaklık ile çevrilmiştir. 19. yüzyılda çekilen fotoğraflardan anıtın orta kısmında taşların düşmesi sonucunda bir boşalma olduğu görülmektedir. Yapılan onarımlarda buradaki boşluklar doldurularak anıtın yıkılması engellenmiştir. Anıt 32 metre boyundadır ve temelindeki 3 basamaktan sonra mermer kaide gelmektedir. Gövde pek muntazam yontulmuş olmayan taşlardan örülmüştür. Ortalardaki bölümde alt ve üst kısımlarda nispeten daha muntazam olan dolgu 19. yüzyılın son yıllarında yapılan onarım izlerini taşımaktadır. Cut. Yani bu. Ne diyordu burada? Kitabeler yazılmış falan filan. Aynen. O okuduğumuz ya da okuyamadığımız yazı oymuş şu. Heh, şimdi önemi daha farklı oldu bunun. Bir çıt daha anladık. Şimdi ne yapıyoruz? Hop, yılanlı taşa gidiyoruz.